Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Aslan burçlarını Ocak ayında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta sizleri bekliyordur. Güzel olan neler var? Hizmet ettiğiniz konularda şanslısınız arkadaşlar. İş teklifi, aşk teklifi bu hafta aktif. Bu hafta diyorum, bu ay aktif. Keyfini sürün diyeceğim. Tabii falımızda ne çıkacak bilemiyorum. Gökyüzü olarak bir yorum yapmak istedim ama falımıza da şöyle bir bakalım. Zaten bu ayki fincanımız aşk fincanı. Umarım güzel aşklar yakalarsınız. Ama karışık bir ay. Neyse. Şöyle <laughs> kenara çekelim ve anlatmaya başlayalım. Şimdi aile konularında neler var? Önce ona bakalım. Sanki böyle birileri aile içerisinde yapmış olduğu şeylerden dolayı kaçmaya çalışıyor. Ensesinden tutmuş gel buraya der gibi çıkıyorsunuz. Vallahi bildiğiniz, inandığınız konularda çevrenizdeki insanları kontrol etmeye çalıştığınız bir ay sizi bekliyor. Burada ben bunları çocuk ya da eş olarak değerlendireyim ama sanki böyle hani önünüze bakarken arkada duranı elinizi böyle ters çevirip tutmuş önünüze atıyorsunuz. Aile içerisinde kontrollü olma, aile bireylerinin yapmaması gerekenlerle ilgili onlarla vereceğiniz mücadele özellikle ilk hafta için görsellerde çıkıyor. Sanki böyle bir ejderhanın üstüne binmişsiniz, yapmanız gerekenler var ve bildiğiniz işler bunlar. Bu konularla alakalı etrafı toparlamaya, düzenlemeye çalışıyorsunuz. Burada biraz daha bireysel bir mücadele görseli var. Yani ikili ilişkiler, eşinizle nasılsınız, ailenizle nasılsınız ya da sevgilinizle nasılsınızdan çok aile içerisi ve evde toparlanması gereken kişi ve konuların toparlandığı ama bunu da iyi yaptığınız bir süreç görünüyor. Burada önünüze çıkan engeller ikinci hafta için var. Sanki iki çocuk görseli var ya da iki kişi hane içerisinde bir huzursuzluk yaratmaya çalışacaklar. Biri konuşuyor, biri susuyor. Biri konuşuyor, biri susuyor. Bunlarla gene sanki siz bir uzaklaşma, bir kontrolü kendi elinize almak için gene bir mücadeleniz var. Burada bu kişilerin kafası böyle vıcır vıcır, ya çok konuşuyorlar ya çok düşünüyorlar. Düşüncelerini böyle dengesizce size ifade ediyorlar. Bu konuşmalar, bu tartışma ortamı yaratır. Çünkü böyle sanki üstünüze üstünüze fevri konuşmalar var burada. Bu iki kişi her kim ise bir kişiden de hane içerisinde güç alıyorlar. İkinci haftanın ana konusu aslında hane içerisinde sizin kontrolünüz dışına çıkmaya çalışan kişilerin bir kişiden de güç alarak size sözlü olarak biraz sataşması diyebilirim. Bunlar sizin eş dost akrabanız da olabilir, aile bireyleriniz de olabilir, kendi ailenizin içerisinde anne baba, belki abi kardeş, belki de eşiniz ve çocuklar olabilir. Yani ikinci haftada yaşadığınız konu Burada net gördüğüm aslında şöyle ifade edeyim. Karşınızda eşiniz, eşinizin başına çıkmış iki çocuk, siz onunla kafa kafaya vermiş tartışıyorsunuz. Eşten güç alan çocukların sizin kontrolünüzden çıktığı görseller aslında net olarak var. Bu kontrolden çıkan iki kişi her kim ise bir kişiden de güç alarak kontrolden çıkıyorlar ve bu konuda çok sinirlisiniz. Hatta ağız dalaşı, ağız tartışması devamlı o hafta. Devamlı bir sürtüşme durumu söz konusu olacak eşler ya da işte değer verdiğiniz kişiyle alakalı. Üçüncü haftaya baktığım zaman da sanki böyle şey yapıyorsunuz. Bırakmışım, hani böyle çayıra koymuşum onları, bekliyorum. Böyle kenarda köşede durmuş, bakıyorsunuz neler yapılıyor. Mesela bir para harcama durumu var burada. Hane içerisinde bir para harcanacak ve bu harcanan paradan da siz hiç memnun olmayacaksınız. Burada fevri harcama, iki kişinin gene eline aldığı kocaman bir para ve ayakların 8 olduğu, farklı farklı yerlere gidilen bir süreç var. Burada koştura koştura bir yerlere gidiyorsunuz siz. Arkanızdan da sanki bu kişiler koşuyorlar. Eliniz kocaman olmuş. Bu kişileri tutarak yanınıza çekmeye çalışıyorsunuz. Hem siz bir koşuşturmanın içerisindesiniz hem de sanki onlar hem para harcıyor hem de sizin arkanızda bir koşuşturma içindelermiş gibi duruyor. Neyin koşuşturması bu böyle? Gezme de diyebiliriz buna biz. Küçük küçük devamlı yollar var. Son haftaya baktığım zaman da sanki bir topluluk içerisinde hanenize gelecek 3 kişi görselleri var. Bunlardan bir tanesi çok yaşlı, iki tanesi size yakın şartlarda, yaşlarda. Onlarla oturup görüşme, bir şeyleri yoluna koyma ve hane içerisinde bir yenilik gene burada görselleri var. Ama çok koşuşturmalı bir ay sizi bekliyor. Özellikle eviniz ve ikili ilişkilerde diyebilirim. Şimdi burada ikili ilişkileri direkt sevgili olarak adlediyor olabilirim ama eşinizle olan ilişkiniz, evet sevgilinizle olan ilişkiniz ama sevgiliniz yoksa arkadaşlarınızla olan ilişkiniz diye değerlendirebilirsiniz. Fallar genel olduğu için kendi hayatınızla alakalı bunları denkleyip düşünürseniz daha önünüze ışık olur. Daha bir şeyleri biraz daha görüp belki yapmama kararı alabilirsiniz. Şimdi iş konularına geldiğim zaman bu ayınız daha rahat. Ay başı itibariyle konuşmalar var ama konuşmalar sıkıntılı, cevaplar silik. Ötelenecek konuşmalar, ötelenecek iş başlangıçları diyebilirim. Burada H harfli bir kişiyle görüşme, konuşma haliniz var ama kafanızda takılan emek karşılığının cevabı yok. Burada iyi düşünüyorsunuz bir, iyi düşünüyorsunuz iki ama üçüncüde artık diyorsunuz ki bu kadar konuşmaya cevap bu olamaz. Bu ay özellikle 15 gün çok iyi niyetle konuşmalar yapacaksınız. Fakat bu iyi niyetle konuşmaların karşılığını çok da istediğiniz gibi alamazsınız. Burada nazar görselleri de var. Yani eksi elektrik diyebiliriz. Elektriğin uymaması, insanların iyimser düşünmemesi gibi gibi durumlardan kötü enerji görselleri var. Çevrenizde beklenti içinde olduğunuz, özellikle parasal konularda beklenti içinde olduğunuz ve çok iyi niyetli olduğunuz, Konular ilk 15 gün çok çözülecekmiş gibi durmuyor. Sanki 15 günden sonra böyle sabrımın sonu geldi, çekilin önümden der gibi çıkıyorsunuz. 3-5 kişinin tepesine binmiş çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir alacağınız varsa bekliyorsunuz, alacağınız için mücadele ediyorsunuz. Ya da iş yerinde gene bir mücadeleniz var. Burada 2 kişi, 3 kişinin tepesine çıktınız. Alacaklarınızı almak için bu kişilerle mücadele edeceğiniz görünüyor ama 15'inden sonra. 15'ine kadar bir bekleme, devamlı insanlarla konuşma ama bekleme hali var. Şimdi 15'inden sonra beklenti içinde olduğunuz konular. Burada sanki iki ana konu var. Bu iki ana konuyu bir kişiyle konuşmaya çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi çok yanar döner. Siz iki konuyu da arkası arkasına söyleyeceksiniz. İkisini de kabul edecekmiş gibi durmuyor çünkü yanar döner bir kişi. Yani önünde durmuş baya baya bu konuda ben haklıyım, bunların verilmesi lazım diyorsunuz. Gözleri ferfecir okuyor yani. Hani böyle sanki göz alanında bir aks var, o aksta dönüyor gözleri böyle. Ortada bir ahtapot uzar. Bu konu dallanır budaklanır arkadaşlar. Beklenti içinde olursunuz, geleceğe bakmaya çalışırsınız. Ama her türlü sizin işinizi çözemeyecek bir kişiyle konuşacaksınız. Bu konuya dikkat edin. Başka biriyle keşke konuşabilseniz. Çünkü bu kişinin gözleri dönüyor. Size tamam diyor, arkadan ona hayır diyor. Size evet diyor. Size biraz sonra da hayır diyebilir yani. Hani dedikleri oturmayan, dengesiz bir kişiyle konuşmaya çalışacaksınız ve gayet düzgün bir şekilde iki konudan bahsediyorsunuz. Önünüze bakmaya çalışıyorsunuz ama bu kişide çözülecek konular yok. Üst üste kalmış, havada kalmış görsellerde çıkıyor. Son 15 gün için diyebilirim. Hatta bu durum ilerleyen süreçte de son haftalarında da kafa kafaya vermiş kavga gürültü görsellerinde çıkıyor. Şeylerden vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz. Sanki böyle bir şeyleri havaya atıyorsunuz. Biraz şey var, fevri tavır var burada. Hakkınız olanı sanki elinizden atıyorsunuz bir yere. Kızıp böyle bırakır gibisiniz yani. Keşke bırakmasanız. Umarım bırakmazsınız. Sonrasında da bir yol var. <clears throat> Bir iş görüşmesi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ay sonu gibi görünüyor. Şimdi bakalım bir de buradan neler ekleyebileceğiz. Burada aile konuları daha çok çıkmış. İş konularında bir sıkıntım yok. Bundan sonrası da öyle olur mu diyorsanız kesinlikle olur. Ama iş konularıyla alakalı böyle elinize bir balık almış, onun üstündeki eti sıyırmaya çalışıyorsunuz. Bu ne demek? Yeterli gelmeyen para konularında mücadele vereceksiniz. Önünüzde biraz karışık. Bu karışıklığı çözmek için önce bazı bilinmez kişileri önünüzden almanız gerekecek nokta. İlişkiler konusunda bir süredir evli olan çiftler için şunu söyleyebilirim. Bu ay kolay bir ay değil. Fakat burada siz Karşınızdaki kişiye çok tahammül edeceksiniz. Hani böyle alttan alacağım bu ay seni der gibi çıkıyorsunuz. Ve o da sanki böyle başınızda kocaman bir şey olmuş, başınızın tepesinde duruyor. Birilerine biraz fazla herhalde güveniyorsunuz ya da eş ya da sevgili konularında ya da burada o kişi biraz şımarmış. Biraz şımartmışsınız yani. Hani derler ya tepemde oturuyor. Böyle bir onundan sonra tepenize oturmuş bir görsellerde çıkıyor. Burada siz hani atıyorum işte bu şunu istiyor diyorsunuz ama o bir şey değil. 5 şeyle birden gelecek size. Çok fazla isteği olan eş görselleri ya da sevgili görselleri var. Bir şeyleri sizden hep istiyor. Kendisi bir şeyler yapmıyor. Bir de bu yapmadığı gibi istediklerini karşılık alamayınca da homurdanan bir görsellerde çıkıyor. Burada ay sonuna doğru biraz biraz rahatlayacaksınız ama özellikle ay ortasında ikili ilişkilerde karşınızdaki insanla bayağı bir uğraşma durumunuz olacakmış gibi duruyor sevgili dostlar. Siz de kırmayacak, üzmeyecek gibi duruyorsunuz. Başımın üstünde yeri var diyorsunuz ama çok özür diliyorum. Başınızda ağrı <laughs> sebebiyeti verebilir. Bu aylık benim size söyleyebileceklerim bunlardı. Güzel olanlar sizi bulsun arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. İyi niyetli olalım. İyiler bizi bulsun, kötüler de bizden uzak dursun diyelim. Falımız ışık olur inşallah. Güzellikler getirir sizlere de, bana da tabii ki. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.